Rabbimiz, Kur'an'ın pek çok yerinde dünya hayatının geçici olduğunu, kısa bir faydalanma yeri olduğunu ve kusursuz gerçek yurdunsa ahiret hayatı olacağını açıkça bildirmiştir. Allah'a iman eden samimi bir Müslüman için asıl amaç dünya hayatı değil, Allah'ın rızasını kazanıp sonsuz cennet hayatına kavuşabilmektedir. Bu nedenle hayatı boyunca Allah'ın Kur'an'da bildirdiği hükümleri yerine getirmeye ve Allah'ın rızasını kazandıracak salih amellerde bulunmaya çalışır. Her zaman sonsuz cennet hayatını dünyadan üstün tutar ve cennetteki güzellikleri ve nimetleri düşünüp anar. Allah'ın kendisine cenneti nasip etmesi için dua eder. Bununla beraber Müslümanlar dünyadaki hayatları için de dua edebilirler. Allah, Kur'an'da iman eden mümin kullarını dünyada da güzel bir şekilde yaşatacağını vaat etmiştir. Bu, elbette Müslümanlar için bir müjdedir. Allah, dünyadaki bazı nimetleri ve güzellikleri cennetteki kusursuz hallerine benzer bir şekilde yaratmıştır. Dünyadayken cenneti düşünüp anan Müslümanlar, dünyada da yaşadıkları çevreyi cennete benzetmeye çalışabilirler. Bu şekilde cennete olan özlemlerini artırıp Allah'a daha çok şükredebilirler. Güzel bir hayat sadece nimet bolluğu açısından düşünülmemelidir. Güzel ahlak sahibi olan bir Müslüman, dünyada kendi gibi Müslümanlarla beraber olmayı dileyebilir. Bunun için dua edebilir. Bu şekilde Kur'an'da tarif edilen güzel ahlakı karşılıklı yaşamanın huzurunu ve mutluluğunu tadabilir. Bu nedenlerle Müslümanlar Allah'a hem dünyada hem de ahirette güzellik ve mutluluk vermesi için dua edebilirler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hem dünya hem de sonsuz ahiret hayatı için tüm Müslümanlar adına Allah'tan iyilikler ve güzellikler dileyerek dua etmiştir. Tüm Müslümanların sonsuz cehennem azabından korunmaları için Allah'a sığınmıştır.